Merhabalar, şimdi Sarsılmaz standındayız. Ahmet abimizi hem filmlerden hem de Sarsılmaz'ın atış eğitmeni olarak tabanca ve daha çok tabancalarında testini yapan, atışlarını yapan, tanıtımını yapan abimiz Ahmet abimize
Çok şükür yerli firmalarımız da bu konuda çok ilerlediler.
Çok ilerlediler ve birçok Avrupa ülkesine geçtik bu durumda.
Evet, evet. Yurt dışına da iyiyiz şu an. Bakalım inşallah daha güzel videolar çekeceğiz.
Hayırlısı olsun.
Kendi ürünlerimize, kendi %100 yerli ürünlerimize.
Aynen. Browning'in Maral modeli demiştik. Evet. Bu da canlıya tutmuyoruz. Bu şekilde kendiliğinden ileriye gitme özelliğine sahip.
Yanımızda duran MKA 556, 556 piyade tüfeğimiz.
Evet.
Biliyorsunuz HUSA'nın yurt dışındaki markası MKA.
MKA, evet.
MKA markasıyla yurt dışına açılıyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'te diyebiliriz.
HUSA tabii aynen öyle. Mustafa Kemal Atatürk ki bu konuda şunu her zaman söylüyoruz. Tüm markalarımızda biz tarihimizden ilham almayı tercih ediyoruz.
Evet.
İşte MKA bu markalardan birisi.
Boşta değil mi? Şöyle yakın göstereyim size anlatın.
M71 yine tabii.
Evet.
M71 yine aynı şekilde tarihten esinlenilmiş Malazgirt 1071'in kısaltması.
Dürbünler hep MKA diye yazılmış. Evet.
Yani tarihimizden gurur duyuyoruz ve tarihimizi dünyada da duyurmak istiyoruz.
Aynen. Evet. Normal 5.56 kalibre M16 tarzı ama size özel üretilmiş bir tüfek.
Tabii bu Milspec standartlarına uygun kendi üretimimiz her şeyiyle fabrikamızda üretilen bir ürün.
Evet.
Onu özellikle belirteyim.
Bütün aşaması size ait.
Tabii. Tabii. Hani şöyle belirteyim.
Üretim, Ar-Ge.
Üzerindeki tabii polimer ve plastik aksam apayrı bir sektör olduğu için bu dışarıdan hazır alınıyor.
Aynen. Tabii ki tabii evet.
Onun haricinde işte namlusundan tutun da tasarım vesaire ki tasarım zaten standart AR-15 tasarımı.
Bütün tasarım. Evet.
Her şeyiyle fabrikamızda üretilen bir ürün.
Vallahi ya ülkemizde bu kadar güzel firmaların bu konuya eğilmesi bizim için büyük bir avantaj aslında. Yani dışa bağımlılığı, yerli üretimin desteklenmesi olarak da güzel bir çalışma. Ben sevindim vallahi, ilk defa da duydum. Buraya gelince şimdi size anlatınca gördüm bunu. Ama normal diğer taktikal modellerinizi gördüm, inceledim. Bir atış yapma şansımız olmadı. 12 kalibre, 20 kalibre.
İnşallah bir gün fabrikamızda sizi ağırlarız.
İnşallah bu yıl sonuna doğru böyle planımız var.
Tüm modellerimize güzel bir atış testi gerçekleştiririz.
Atış yaparız. Davetimizi aldık. En büyük özelliği tetiği çektik, ateş ettik. Tekrar kurma kolle uğraşmıyorsunuz. Yüzünüzden nişanda çekip bırakıyorsunuz. Her tetiği çektiğimizde çekip bırakıp atışa hazır. Bizim yurt dışına bağımlılığımızı azaltmak için bizim firmalarımızın hem desteklenmesi hem de kendilerinde bir takım çalışmalar yaparak bazı ürünleri piyasaya koyması lazım ki biz şu dışa bağımlılıktan bir kurtulalım ve kendi yolumuza ülke olarak devam edelim.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Yani alıyoruz dışarıdan, ya adam mermisini vermiyor, ya fişeğini satmıyor sana, ya arıza yaptığında bir yedek parçasını vermiyor. Tam sana ihtiyacın olduğu kritik bir noktada malzeme olarak desteklemediği zaman biz ülke olarak açıkta kalıyoruz.
Doğru.
Bu da bizim için büyük bir dezavantaj oluyor ama şimdi ürünler kendimizin olursa, kendimize yeterlilik seviyesinde %100'lere yakın olmasa bile 70-80 seviyesinde olursa bu ülkemiz için daha avantajlı bir durum olur diye düşünüyorum.
Şöyle dediklerinizin birçoğunda haklısınız ama şöyle bir olay da var. Bizim de savunma sanayimizi geliştirmek adına hani Bu tip ölçekli çalışan ve daha büyük ölçekli çalışan işletmelere de teşvikin daha da fazlalaşması gerekiyor.
Desteklenmesi, evet, teşvikin fazlalanması.
Kesinlikle fazlalaşması gerekiyor ve önünde açılması gerekiyor.
Yani gerekli desteğin verilmesi lazım ki biz bir an önce burada bir üst noktaya çıkalım.
Kesinlikle.
Plastik mermi atan, şu şekilde göstereyim. Bunu birkaç tane firma var yapan, reklam yapmak istemiyoruz şimdi.
Tamam.
Plastik mermi. Şimdi bu tüfeğimiz plastik mermi için özel tasarlanmış.
Evet.
Düşük basınçlarda çalışan yarı otomatik.
Düşük gramajda çalışan yarı otomatik bir bullpup tüfek oldu.
Evet. Evet.
Avcılar Derneği'nin vurularak dondurulmuş çakal, alageyik, diğer işte geyik, erik, karaca, dağ keçileri, yine Anadolu sırtlanı, bizim en sevdiğimiz av hayvanı domuz, kurt, bozkurt dedikleri.